Merhaba, Ankara Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Üniversite hayatı sadece derslerden ibaret değildir. Burada geçireceğiniz süre boyunca kişisel ve akademik gelişiminiz için sayısız fırsat sizi bekliyor. Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığımız, kısa adıyla SKS, bu yolculuğunuzda size rehberlik ederek çok yönlü bir üniversite deneyimi yaşamanıza katkı sağlıyor. Üniversitemizde akademik hayatınızın yanı sıra kendinizi keşfetmeniz ve geliştirmeniz için çeşitli imkanlar sunuluyor. SKS, kültür ve sanattan spora, rehberlik hizmetlerinden sosyal desteklere kadar birçok farklı alanda hizmet veriyor. Kültür ve Sanat Merkezimizde düzenlenen kurslar, atölyeler ve etkinliklerle yeteneklerinizi keşfetme fırsatı bulacaksınız. Tiyatro, resim, müzik, dans ve edebiyat gibi sanatsal alanlarda düzenlenen etkinliklere katılarak yaratıcı yönlerinizi geliştirebilir, aynı zamanda yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Sağlıklı bir yaşamın parçası olarak spor, Ankara Üniversitesi'nde büyük bir öneme sahiptir. Farklı yerleşkelerimizde yer alan spor tesisleri hem bireysel hem de takım sporlarına katılmanızı sağlayacak imkanlarla donatılmıştır. Spor salonlarımız, açık hava spor alanlarımız, tenis kortları, basketbol sahaları ve yüzme havuzlarımız öğrencilerimizin ücretsiz veya düşük ücretlerle faydalanabileceği geniş bir yelpaze sunuyor. Ayrıca üniversitemizin farklı spor kulüpleriyle profesyonel destek olarak spor yapabilir ve düzenli egzersizin derslerinize ve sosyal hayatınıza nasıl olumlu katkı sağladığını görebilirsiniz. Yoğun akademik tempoda zaman zaman zorlanmanız doğal. Ankara Üniversitesi öğrencilerine psikolojik danışmanlık ve rehberlik hizmetleriyle duygusal ve zihinsel sağlık konularında tam destek sağlıyor. Yerleşkeler genelindeki psikolojik danışmanlık merkezlerimizde alanında uzman psikologlar ve rehberlerle bireysel danışmanlık alabilir, grup terapilerine katılabilir veya stres yönetimi ve kişisel gelişim üzerine düzenlenen seminerlere katılabilirsiniz. Bu hizmetler tamamen ücretsiz olup sizin iyi olma halinizi desteklemeyi amaçlıyor.
Beslenme alışkanlıklarınız sağlıklı ve dengeli bir şekilde olmalı. Ankara Üniversitesi yemekhanelerinde günlük kalori ihtiyacınızı karşılayacak dengeli menüler sunuluyor. Çölyak hastaları, vejetaryenler için özel menüler de mevcut. Her yerleşkemizde yer alan yemekhaneler hijyen standartlarına uygun ve ekonomik yemek seçenekleriyle siz öğrencilerimizin yanındadır. Ankara Üniversitesi ekonomik desteğe ihtiyaç duyan öğrencilerine çeşitli burs olanakları da sunuyor. Başarı bursları, ihtiyaç bursları ve kısmi zamanlı çalışma olanaklarıyla üniversite hayatınızda maddi destek sağlanmaktadır. Kısmi zamanlı çalışmayla yerleşke içerisinde görev alarak hem deneyim kazanabilir hem de eğitim hayatınıza maddi anlamda katkıda bulunabilirsiniz. Burs başvuruları için detaylı bilgiyi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığımızın web sitesinden takip edebilirsiniz. Ankara Üniversitesi sosyal açıdan aktif ve dinamik bir öğrenci topluluğu kültürüne sahip. Yüzlerce farklı öğrenci topluluğuna katılarak ilgi alanlarınıza yönelik etkinlikler düzenleyebilir, projeler geliştirebilir ve kendinizi daha yakından tanıma fırsatı bulabilirsiniz. Akademik, sanatsal, kültürel veya sportif faaliyetlerde bulunmak ve kendinizi bu alanlarda ifade etmek için öğrenci topluluklarına katılabilirsiniz. Hatta kendi topluluğunuzu kurarak liderlik vasıflarınızı geliştirebilir ve unutulmaz anılar biriktirebilirsiniz. Her yıl düzenlenen geleneksel Ankara Üniversitesi Spor Oyunları, farklı fakültelerden gelen öğrencileri bir araya getirerek dostluk ve takım ruhunu pekiştiriyor. Bu turnuvalarda yer alarak hem spor yapmanın keyfini çıkarabilir hem de fakülteler arası tatlı bir rekabete dahil olabilirsiniz. Ayrıca üniversitemizin spor turnuvalarında ve ulusal yarışmalarda elde ettiği başarılar spor kültürümüzün güçlü bir parçasıdır. Ankara Üniversitesi'nde öğrenim görmek sadece sınıflarla sınırlı değil. SKS'nin düzenlediği kültür gezileri sayesinde Türkiye'nin dört bir yanındaki tarihi ve kültürel zenginlikleri keşfetme fırsatı bulabilirsiniz. Hem öğrenip hem de eğlenebileceğiniz bu gezilerle Türkiye'nin tarihi mirasına dokunacak, farklı şehirlerin kültürel yapısını yakından tanıyacaksınız. Her yıl düzenlenen bu gezilerde eşsiz doğa harikalarını görebilir, tarihe tanıklık edebilir, geçmişe yolculuk yapabilir ve tarihin izini sürebilirsiniz. Bu geziler sadece tarih ve kültürle buluşmakta kalmaz, aynı zamanda üniversite arkadaşlarınızla güzel anılar biriktirmeniz için de mükemmel bir fırsat sunar.
Geziler sırasında profesyonel rehberler eşliğinde gittiğiniz yerlerin tarihi ve kültürel özellikleri hakkında detaylı bilgiler edinecek, geçmişle bugünü bir araya getiren keyifli bir deneyim yaşayacaksınız. Müzeler, antik kentler, anıtlar ve daha pek çok kültürel varlığı yerinde keşfetme fırsatı bulurken, tarih, arkeoloji ve sanat hakkında da yeni bilgiler öğreneceksiniz. Geziler aynı zamanda doğal güzelliklerle de iç içe olmanızı sağlayacak. Doğa yürüyüşleri, fotoğraf çekimleri ve sosyalleşme imkanlarıyla dolu dolu bir kültür turu sizi bekliyor. Böylece hem yeni yerler görmenin hem de doğanın içinde olmanın keyfini çıkarabilirsiniz. Ankara Üniversitesi Şenlikleri, eğlence, kültür ve dayanışma dolu etkinlikler. Ankara Üniversitesi'nde öğrenci olmanın en keyifli yanlarından biri, yıl boyunca düzenlenen birbirinden renkli ve eğlenceli şenliklerdir. Üniversitemizin sosyal hayatını canlandıran bu etkinlikler sadece yerleşke yaşamını zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda öğrencilerimizin kültürel çeşitliliği kutlayarak unutulmaz anılar biriktirmesine de olanak sağlar. Bahar Şenliği. Baharın gelişini coşkuyla kutladığımız müzik, dans, spor ve sanat etkinlikleriyle dolu bir festivaldir. Ünlü sanatçıların sahne aldığı konserlerden spor etkinliklerine ve yaratıcı atölyelere kadar her türlü etkinlik öğrencilerimize dopdolu bir eğlence deneyimi sunar. Hamsi Fest, Karadeniz kültürünü yerleşkemize taşıyan ve hamsi lezzetleri eşliğinde düzenlenen bir şenliktir. Tulum ve kemençe eşliğinde horon oynarken Karadeniz'in enerjik atmosferini yaşamanız bu festivalin en unutulmaz anlarından biridir. Yeni döneme merhaba şenliği ise yeni dönemde üniversiteye başlayan öğrencilerimizi sıcak bir şekilde karşılamak amacıyla düzenlenir. Tanışma etkinlikleri, yerleşke turları ve konserlerle dolu bu şenlik yeni öğrencilere üniversiteye adım atarken unutulmaz bir karşılama yaşatır. Ankara Üniversitesi'nin bu geleneksel şenlikleri öğrencilerimizin hem eğlenip sosyalleştiği hem de üniversite kültürüne katkıda bulunduğu etkinliklerdir. Şenliklerle dolu bir akademik yıl sizleri bekliyor.
Ankara Üniversitesi öğrencilerinin her mevsim ihtiyaçlarını düşünerek özel hizmetler de sunuyor. Soğuk kış sabahlarında sıcak bir başlangıç yapmak isteyen öğrencilerimiz için sıcak çorba ikramı, yaz aylarının sıcak günlerinde ise serinletici limonata hizmeti sağlanıyor. Yerleşkelerimizin farklı noktalarında ücretsiz olarak sunulan bu hizmetler öğrencilerimizin hem güne enerjik başlamasına hem de üniversite ortamlarında kendilerini iyi hissetmelerine katkıda bulunuyor. Çorba ve limonata ikramları üniversitemizin öğrenci odaklı yaklaşımının bir parçası olarak öğrencilerimizin sosyal yaşamını desteklerken aynı zamanda küçük birer nezaket göstergesi olarak büyük etki yaratıyor. Ankara Üniversitesi'nin öğrenci yurtları öğrencilerimize konforlu ve güvenli bir yaşam alanı sunmak için özenle tasarlanmıştır. Ankara merkezinde toplam 8 öğrenci evimiz bulunmaktadır. Bunlar arasında 5 kız öğrenci evi ve 3 erkek öğrenci evi yer almaktadır. Cumhuriyet Öğrenci Evi, Cumhuriyet Öğrenci Evi Ek Hizmet Binası, Milli Piyango Öğrenci Evi, Vehbi Koç Öğrenci Evi, Yıldırım Beyazıt Erkek Öğrenci Evi, Yıldırım Beyazıt Kız Öğrenci Evi, Milli Piyango Öğrenci Evi Ek Hizmet Binası, Keçiören Kız Öğrenci Evi. Bu yurtlar öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak ve ders dışındaki zamanlarını en verimli şekilde değerlendirilebilmeleri amacıyla modern altyapı ve donanımlara sahiptir. Hem merkezi konumları hem de sundukları sosyal ve akademik olanaklarla Ankara Üniversitesi Öğrenci Evleri öğrencilerimize sıcak ve samimi bir yaşam ortamı sağlamaktadır. Ankara Üniversitesi'nde geçireceğiniz yıllar sadece akademik bilgiyle değil, kendinizi her açıdan geliştirmenizi sağlayacak deneyimlerle dolu olacak. SKS'nin sunduğu geniş hizmet ağıyla bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu besleyerek çok yönlü bir birey olarak mezun olma şansına sahip olacaksınız. Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı her adımda sizinle. Detaylı bilgi almak için sks.ankara.edu.tr adresini ziyaret edebilir, güncel etkinlik ve duyurular için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Unutmayın, burası sadece bir üniversite değil, hayatınızın en güzel anılarını biriktireceğiniz bir yer. Güzel bir üniversite yaşamı diliyoruz. Hoşça kalın.